Ne yapıyorsun ya? Merhaba arkadaşlar. Woohoo! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bug videosu yapıyoruz. Bug videosu ama bug videosu. Bug. Bak, bug değil.
Ne zamandır bekliyordunuz bu videoyu?
Üf, öyle mi bekliyorlar? <laughs> Neyse hadi önce bir şunda, şunda. Bendekini de denedim.
Bende olmuyor bu arada. Kalk.
Kalktı mı?
Kalktı.
Şimdi arkadaşlar yüz yıl sonra e, sizinle beraber olacağız yüz yıl. Gerçekten seksen saniye. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi Aga, ah, oldu. Oldu mu? Video başladı mı?
Oldu artık.
Çok korktum, videoya başladı, başlamadığımı düşünsene. Tamam şimdi ama böyle değil. Bu bak önce böyle duvardan falan geçebiliyorsun. Ondan sonra.
Hemen uza basıp
Olmadı ya.
eğer uza bas böyle hemen çıkmamız lazım, yoksa karakter kendiliğinden merdivenin sonuna gidiyorlar.
Zaten gördüler hoca. Evet. Yapmayacağım. Bakın. Bakın. Biraz bakın. Bakın. Imposter olayım. Wow. Dur şu son sonuna gitmeyeyim evet.
Merdivenin sonuna gitme.
Şuna basarsam. Dur dur. Oh, bozuldu.
Arkadaşlar bug'ı bozduk.
Bence bozmadık.
Güzel bozduk bug'ı.
<laughs> Bence de bayağı. O senin yaptığın neydi ya?
Başta kendinizi atmanız gerek.
Neydi? Ha, o muydu? Başta kendimizi atmamız gerekiyordu değil mi? Tamam atalım. Atalım önce. Ama crewmate'ler kazanacak. Dur dur dur. Arkadaşlar yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar yapamadık iki saattir. Başka bir şey göstereceğiz. Hatta Aras da şahit. Değil mi? iki saattir yapamadık.
Evet.
Dur bakayım bakayım bakayım. Kaç dakika olmuş video?
Oo!
elli dakika oluyor.
Gördüğünüz gibi çok uğraşıyoruz. elli dakikadır deniyoruz bu bug'ı.
Video elli dakika oluyor. Zaten iki dakikası video girmeye. Alo.
Evet.
Bir, da bir dakikası da bug gösterme. Oho. Arkadaşlar çok uğraşıyoruz. Yani bir like, like atın. Şu.
Maalesef belki bu bug'ı gösteremeyebiliriz.
Evet.
Ama bug'ı size anlatabilirim.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir tane daha bug var, onu göstereceğim. Dünyanın yüzde yüzü biliyor. Şimdi süre bitince size e, videoyu atacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bitiyor. Hemen. O, bir saniye kadar buna bineceğim. Bu daha zor biliyor musun?
Tam böyle bir saniye kala. Bak. Hop hop. Hayır nasıl olmadı? Ha! Ha! Michael Jackson'ım ya. Ya Michael Jackson'ım ben arkadaşlar. Michael Jackson'ın ruhuyum ben.
Bu arada gitmiştik ya.
Hı. Ne?
Bug'ı yaptığımız yerin sonuna giderseniz ve ne? Böyle yürümeniz,
Ya sonuna giderseniz bitiyor bu bak. Ya şuraya giderseniz bitiyor.
biz göstermeyelim şimdilik.
Evet göstermiyorum. Çünkü çok uğraşıyoruz. Hatta Aras söyle elli dakika oldu.
Evet, elli dakika oldu video. Siz belki bunu böyle bir on on beş dakika izleyebilirsiniz.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bir şey gördük de. Arkadaşlar elli dakikayı biz on dakikayı nasıl çevireceğiz ya? Şu an bende elli dakika göz gözüküyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yani. altmış dakika bir, bir saat olması gerekiyor video. Yani tam on dakika yapmam için. O uğraştığımız yerleri kesersek o zaman e, olur değil mi? Uğraştığımız.
Bence olur.
Azıcık da oyun oynarız artık. Ya çok korktum bak. Bak ben bak ben şöyle gidiyordum, tamam mı? Birden şu, şöyle oldu, çok korktum. Aa, aa, vurma abi vurma. Oha, yalnız silahlara bak. Şu şu bak bak şuna bak. Abi. Bu Stick Stickman neydi? Öyle bir oyunda Among Us'ın yapımcısının oyununda ev vardı. Hatta neyse arkadaşlar böyle işte Michael Jackson oluyor. Bakın arkadaşlar yeni bak. Yeni bak. Yeni bak. Yeni bak. Uuu, yeni bak değil bu aslında ama. Bak bak bak. Bak camın üstünde yürüyeyim mi? Aras bak. Aras.
Yürü.
Bak. Bak bak. Uuu, ya. Şuradan ben vente girsem bozulur mu?
Bozulur.
Bozulur mu? Deney deneyelim mi?
Bozulur.
Yok deneyemeyelim. Şurada uğraştık. Arkadaşlar var ya. Dur dur şey aklıma geldi. Uğraştığımız yerleri de gösterelim mi? Yok yok yok. Yoksa, yoksa video altmış dakika olur.
Aman videoda
Değil mi? Onu hiç düşünemedim. Tamam arkadaşlar şimdi bu. Bir tane daha bug vardı da onu yapamadık. Dur dur dur. Ol, olacak mı? Bak şöyle yaparsak olur mu? Evet. Şöyle. Oldu mu? Olmadı. Oo, duvarın içindeyim sadece. Duvarın içinden çıkamıyorum.
çıkabilirsin.
Çıkamıyorum. Hayır. Bakın.
Oğlum arkadaşlar. <laughs> Artık Among Us, var Among Us filmi çekebiliriz yani bak. Şu an ben iş çalışıyorum. Böyle. Biraz çok gerçekçi duruyor ha. Gerçekten burada buraya gelmiş de böyle sürüyormuş gibi. Ne arkadaşlar, e, ne yapacağım? Oyun oynayayım. Başka bug gö gösterir mi? Şu uğraştığımız bug'a hala uğraşalım ya.
Ben
Yoksa video dur. Kaç dakika video?
video bir saat oluyor. Gör. Arkadaşlar göstermeyelim biz.
Göster, zaten göstermiş. Aslında azıcık gösterdik ama. Belki gö gösterildi mi bilmiyorum. Ya. Steam'den on T L aldım be. Ya. Var ya. Bak bir şey diyeceğim. Among Us bilgisayarda şey korsan elinden çok rahat. Ben satın aldım. Hatta kanıtlamak için bir tane video çekeceğim. Tamam bir siz biliyorsunuzdur bak. Bakın. Dünya üzerime düştü ya. Bakın. Hop bak. Steam. Steam olanlar şu görüntüyü biliyordur. Böyle boşu boşuna fotoğraf çekiyorum ha. Aras da yanında P S P'ye bakıyor ya.
Evet.
Neyse arkadaşlar azıcık oyun... Dur. Şu neymiş? Bir defa dedi. Hayır hayır atma. Olmuyor. Neyse. Tamam şimdi azıcık oyun oynayalım. Online. Bir de başka bir oyun mu oynayalım? Ne? Başka oyun oynayalım.
Bence oynamayalım.
Şey U C N.
Yoksa
U C N'ye devam edelim. Olur mu?
çok uzun olur.
Uzun olur. Keseriz ya. Bakın arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Kayıta bakarım görünüyor mu diye. Şöyle. Çok uğraşıyoruz. Like atın. Like. Aa!
Arkadaşlar arkada oynadığım oyunu öğrenmek istiyorsanız videoya beş like atın.
Ay. beş like atmayın arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim. Eğer arkadaşlar o uğraştığımız bug'ın devamını gelmesini istiyorsanız ve yanında başka bir oyunla gelmesini istiyorsanız on beş bin like atın. <laughs> Ya taktiğim iyi mi? Uğraşmayacağım. Ya. Uğraşmamak için bunu yapıyorsam. Çünkü arkadaşlar video elli dakika oluyor, ben nereden keseceğimi falan bilmiyorum.
Kuna. Kuna. Yerden tanıdık geldi ama.
Squeak'ten bir tek.
Yok. Sukuna.
Burada arkadaşlar şu an Brawl Stars oynayanlar için Squeak'i deneyebilirsiniz.
Oho, herkes biliyor. Yalnız bu arada Brawl Stars'a güncelleme geldi ha. Ama şu an konumuz Brawl Stars değil. Şu konumuz wow. Dur, video kaç dakika oldu? Ben nasıl keseceğimi bakayım ya. Dur arkadaşlar, ben nasıl keseceğimi bir şey yapayım, düşüneyim. Sonra videoyu başlatırım ya. Çok uzun oldu ya. Bak bak bak. Bir saat oluyor, bir saat. elli elli altı dakika falan ya. Çok uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Like atın lütfen, like atın. Bak like atın da.
Like atın.
Eğer arkadaşlar dünya üzerime yıkıldı ya. Arkadaşlar eğer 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 on beş like ho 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 gelirse, ama on beş bin değil on beş. Tamam. Abartıp da yüz like atmayın tabii. Yani lütfen.
Gelirse ne yapacağız? Sözünü bırakıyorum.
Sürpriz, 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 sürpriz.
on beş like gelirse bip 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 yapacağız. Nokta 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 yapacağız.
Yani bla bla. Sonra arkadaşlar ben burada düşüneyim nasıl keseceğimi. Ondan sonra abi nasıl nasıl bir YouTuber'ım yani. Yani nasıl bir YouTube, YouTube kanalı ya. Nasıl videomu keseceğimi şey düşünüyorum, neyse. Arkadaşlar U C N oynayacağız bundan sonra. Oynayalım mı? Bence video çok güzel olur ama nasıl keseceğimi düşüneyim ya. U C N oynasam şimdi video bir, bir dakikada iki saat olur. Ay bir dakika demişim. Bir saat ya da iki saat olur. Ama neyse arkadaşlar, şimdi ben onu düşüneyim. Evet arkadaşlar, U C N'yi açtım. Şu an kontrol bende. Kontrol bende ise e, bütün robotlara tıkla. Ama tıklamadım. Tamam, biliyorsunuz ya. Bakın arkadaşlar, e, videoyu başlamadan önce şurada iki bin yirmi of şeyi açtım. Yeni ofisi açtım. Çok zor oldu. Gerçekten çok zor oldu. Ben işte Valorant'la uğraştım. Bununla uğraştım. İşte ondan sonra şunlarla uğraştım. Şunlarla uğraştım. Yani bir sürü şeyle uğraştım. Şu, şu, e, ne ya bir şeyler yapıyordu. Isıyla uğraştım işte, şunlarla uğraştım. Ya her şeyle uğraştım ya. Sapıkla bile uğraştım.
Vuramıyor ki, vuramıyor ki.
Ne?
Vuramıyor.
Vuramıyor. Yanında da Aras G T A oynuyor. P S bir'den G T A Liberty City. Şunda da uğraştım bak. Help'i var ya. Yüzünüze, yüzünüze ne ya? Ö-, önünüze atlıyor. Tamam neyse.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Aras gitti. Hmm. Sarı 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 sarı. Evet arkadaşlar şimdi e, şu e, en kolayları açıyorum. Tamam, sekiz yüz. İşlemeyecek. Hayır şu, şunlar da. Gel gel şunları da aç. Bunlar da kolay. Bunlar da kolay. Ee, bu da kolay. Hayır bu kolay değil. Dur. Bu kolay. Tamam. Başka başka.
Ha.
Sen kolay. Ne?
P S P'ni şarj. P S P'ni şarj.
Evet arkadaşlar. Odama e, babam girdi. Şimdi şöyle bin dokuz yüz yetmiş. Hatta şöyle bir şey yapacağım. iki bin yok ya aman. bin dokuz yüz yetmiş. bin dokuz yüz seksen bir. Ne yapıyorsun? Aras delirdi arkadaşlar. Oyun çöktü. Ne yapıyorsun ya?
Ben dışarı çıkıyorum.
Neden? Kapıyı kapat ha. Allah'a korktum ya. Tak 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 tak. Tık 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 tık. Az önceki maç ne olduğunu pek şey yapmayın. Şu var ya şu. Direkt üstüme atladı. Neyse. Bak U C N oynuyorsanız her zaman mouse'unu şöyle çekin. Şuraya çekin, şuraya çekin, şuraya. Geliyor mu, geliyor mu, gelmiyor mu? Oo, sıcak. Aa, sıcak. Aa, sıcak. Sıcak, sıcak, git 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 git. Suikast, suikast, suikast. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Mouse'um delirdi, durun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı, abone ol- olmayı unutmayın değil mi Aras?
Evet. Unutanı siz görmüyorsunuz ama bu silahla tararım.
<laughs> Ya silah dediği de odundan. Neyse arkadaşlar, like ve abone a, a, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atın da devamı gelsin. Ya ben öbür videomda demiştim ya, U C'nin tekrar gelmesi, gelmesini istiyorsanız falan demiştim ya. Şey, normalde like attılar ama bug'a girdi. Ben orada gördüm. on altı like falan attılar. Bu yüzden tekrar çekeyim dedim. Ama Among Us çektiğim için unuttum. Yani neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir videonun daha sonuna geldik be. Adların gözyaşları. Korona olmadan önce misafir geliyordu ya.